Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri.com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Vox'un Hand Wired serisi, yani el yapımı serilerinden V846 Wah pedalı hakkında bilgiler vereceğim. Şu an elimde görmüş olduğunuz Wah pedalı gerçekten birinci sınıf bir işçiliğe sahip olan, birinci sınıf bir tona sahip olan üst düzey bir Wah pedalı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle size detaylarını göstermek istiyorum. Yan tarafında burası amfi çıkışı, burası üst tarafı, şöyle yan tarafı, arkası. Bu arada arkası ile ilgili size bir şey söylemek istiyorum. Yani çünkü pedalda bu arada anlatılacak çok fazla bir özellik yok. Sadece switch'li sistem biliyorsunuz, on off, yani devreye alıp kapatıyorsunuz. Oradaki, burada, şuradaki switch'ten bahsediyorum arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok hassas. Tonunu zaten birazdan duyacaksınız. Tonla ilgili anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Ancak dinleyince siz de bir fikir sahibi olacaksınız. Şöyle arka tarafını size göstermek istiyorum. Şu an birleşim, yani içindeki komponentleri görüyorsunuz. Bunlara o şekil bir isim veriliyor arkadaşlar. Gerçekten birinci sınıf bir işçiliği olan arkadaşlar da görecektir. Normalde içinden çıktığında şu siyah kapağıyla beraber çıkıyor. Şöyle size göstermek istiyorum ama ben bugün videoda size alt tarafını göstermek için şeffafını taktım. Bu yine kutu içeriğine dahildir. Alan arkadaşlar bu şekilde isterse değiştirebilir. Gerçekten şöyle baktığınız zaman içiniz açılıyor. Çok hoş ve tatlı duruyor. Şöyle bir kez daha size göstermek istiyorum. Onun haricinde bir de şu burada görmüş olduğunuz siyah beyaz böyle deri bir taşıma kılıfı var. Şu şekilde istediğiniz her yere götürebilirsiniz açıkçası. Bu da yine custom bir wah pedalına custom bir taşıma çantası şeklinde olmuş. Şimdi isterseniz hemen çalma kısmına geçelim. Neler kullanacağım? Vox Amfi kullanacağım. AC30C2. Bu aslında biraz böyle Vox videosu gibi oldu ama benim de çok hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz Vox firmasıyla aramda çok iyidir bu arada. Sağ olsun Türkiye yetkilileri de beni hiçbir zaman kırmaz. Ürün desteği konusunda, farklı destekler konusunda da her zaman yanımda olmuştur. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum Vox Türkiye ekibine. Pedalımız var. Drive tonlarını size anlatmak için yine Vox'un daha önceden tanıttığımız Straight 6 adlı yeşil bir drive pedalı vardı. Onu kullanacağım. Amfimiz AC30C2 ve gitar olarak da yine Vox'un Japon ürünlerinden daha önceki videolarımızda sevgili Selim Işık'ın amfi videosunda, Mini 3 G2 videosunda kullandığımız gitarı kullanacağım. Şimdi isterseniz o bölüme geçelim. Son ayarlarımızı yapalım ve size bu güzel eşsiz pedalın tonlarını dinleteyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaydımızı başlattık. Şu an pedalı görüyorsunuz yerde, setup'ımız hazır. Distortion pedalından sonra koydum ben. Kitapçığında şöyle bir bilgi veriyor. İsterseniz diyor distortion pedalının önüne de koyabilirsiniz. Bunu yapmaktan asla korkmayın diyor. Çünkü bilinen haliyle kullanım şekli olarak bize önce gitar, distortion pedalı ya da diğer pedallar, sonrasında en sonunda efekt pedalı konur ki yani geçen bütün tonlar wah pedalına uğrasın ve onun da tonu gitsin diye, ama Vox bu şekilde bir kullanım da yapmış. Onu da deneyeceğim açıkçası, size göstereceğim. Onu da bilmenizi istiyorum. Şu an ayarları yaptık. Pedal kapalı. Öncelikli olarak size gitardan doğrudan giden clean tonumuz hakkında bilgi vereceğim. Yani temiz ses hakkında. Çünkü Vox V846 Hand Wired serisi bu wah pedalı tamamen true bypass bir pedal. Yani tonunuza hiçbir etkide bulunmuyor kesme açısından. Öncelikli olarak size onu göstermek istiyorum. Başlayalım. Şu an kapalı.
Evet arkadaşlar, bu duymuş olduğunuz doğrudan pedal kapalıyken amfiye giden tondu. Şu an pedalı aktif ediyorum. Evet, şu an o klik sesini duymuşsunuzdur. Belki yakın mikrofonumdan gelmiştir. Şu an pedal aktif durumda. Bir de böyle bakalım tonlarımıza. Evet arkadaşlar, bu pedalın tam aralığını duymanız için bir ritim örneğiydi. Şimdi bir tane daha tekrar ritimden devam edip ondan sonra distortion ve solo tonlarına bakacağım. Böyle arkadaşlar gerçekten bir delay efektiyle beraber hayal ederseniz gerçekten çok başarılı bir sonuç çıkar ortaya. Şimdi birazcık da funk tonlarına bakalım. O meşhur böyle kuki kuki sesleri hani <laughs> ağzımda şimdi yaptığımı birazdan elimle yapacağım.
Şu an humbucker tonundayız. Bir de üstteki manyetimize, yani sub manyetiğinde bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar isterseniz distortion tonlarına bakalım Vox Straight 6 ile beraber. Şöyle ben manyetikleri single'da kullanacağım. Önce köprü manyetiyle başlayacağım. Pedalımız şu an aktif.
Şöyle biraz volüm arttıralım, biraz da gain verelim, biraz daha yüksek bir gain'de bakalım. Şimdi humbucker'ı alalım her iki manyetiğimizi de.
Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca size bütün aralıklarını göstermek istedim. Fark etmişsinizdir. Yani ufacık bir oynamayla bile gerçekten çok değişik bir wah pedalı alıyorsunuz. Bunu zaten kitapçığında da yazıyor. Şimdi isterseniz değiştirelim. Wah pedalını öne alalım. Distortion'ı sonraya alalım. Yani amfiye daha hemen ulaşsın distortion tonu. Bakalım o zaman nasıl bir farklılık çıkacak. Şimdi isterseniz o bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi bağlantımızı değiştirdik. Gitarımızın kablosu doğrudan önce wah pedalına, sonradan ara kablo vasıtasıyla distortion tonuna, oradan da amfiye gidiyor. Vox AC30 C2'ye. Şimdi ben yaptığım denemelerde açıkçası hiçbir fark görmedim. Hatta biraz daha hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Gerçekten kitapçığında yazdıkları kadar iddialılarmış ve bu konuda da haklılarmış. Şimdi isterseniz başlayalım. Şu an wah pedalım kapalı, devre dışı, distortion pedalı açık. Şu an wah pedalını da devreye aldım. Bakalım tonumuz nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok değişik bir ton. Biraz böyle oktavlı gibi geliyor. En azından ben burada o şekilde algıladım. Siz de bunu birazcık fark etmişsinizdir. Yani böylesini ben açıkçası sevdim. Tabii ki kullanım çok göreceli bir şey. Siz istediğiniz gibi istediğiniz farklı şekilde kullanabilirsiniz. Arasına başka pedallar atabilirsiniz. Wah'ı en başta, Wah'ı en sonda. Bu tamamen göreceli. Yani kitapçığında da aslında şunu demişler. Siz nasıl istiyorsanız öyle kullanın ama bundan korkmayın. Yani birazcık klişelere bağlı kalmak aslında çok da doğru değil. Müzik çünkü çok farklı bir durum. Yani siz istediğiniz gibi kendinize göre bunu değiştirebilirsiniz, harmanlayabilirsiniz. Farklı pedalları farklı şekillerde bağlayabilirsiniz. Biz her zaman söylüyoruz işte send return modülasyon efektlerinden örnek verirsek mesela işte send return'den mi bağlamak illa gerekiyor? Hayır, bu yani kesin bir kural değil. Öyle olması daha çok ton olarak biraz daha iyi olduğu söyleniyor ki evet bu bir gerçek. Yani işte power'la preamp arasına atmak modülasyon efektlerini FX loop'tan biraz daha böyle karışmamasını sağlıyor ama amfiniz olmayabilir. Send return'ü o zaman input'tan bağlayabilirsiniz. Siz böyle beğeniyorsunuz. Sizin için en doğru seçenek o zaman odur. Birazcık bu konularda açık olmalıyız. Yani çok fazla böyle kurallara bağlı kalmak müziğinizi kısıtlayan bir unsur haline gelebilir. Bunu da ben böyle bir dipnot olarak açıkçası size söylemek istiyorum. Vox'un V846 Handwire serisi, yani el yapımı serilerinden V846 Wah pedalı gerçekten birinci sınıf bir Wah pedal olduğunu söyleyebilirim. Siz de tonlarını duymuşsunuzdur. Pırıl pırıl, aralığı gayet yeterli. O range dediğimiz Wah range'i gerçekten çok başarılı. Distortion pedalını zaten Zafer Tuğruçeri hocamızla beraber tanıtımını yapmıştık. Onu da detaylı olarak izleyebilirsiniz. Bütün parametrelerini orada oynamıştık. Arkadaşlar Wah pedalı ile ilgili ekstradan sormak istediğiniz sorular olursa info@gitarteknikleri.com adresine mail atabilir, videonun altına yorum olarak yazabilir veya Facebook'tan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak stüdyo mağazamızı aramanız yeterli. Biz size elimizden geldiğince her konuda yardımcı oluruz. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.